1985 yılında Hayrat Vakfı bünyesinde İstanbul Küçükçekmece'de kurulan Hayrat Neşriyat, Kur'an-ı Kerim basım ve dağıtımı yapan bir firmadır. Kur'an-ı Kerim basımı noktasında Isparta'da bulunan 14.000 metrekarelik kapalı alan matbaa tesisleriyle öncü bir kuruluştur. Hayrat Neşriyat, Kur'an-ı Kerim basımı ve kaliteyi özdeşleştiren anlayışı, Kur'an'a layık hürmeti önemseyen yaklaşımı, Kur'an'a sevgiyi artıran ve okuma kolaylığı sağlayan hattı, Kur'an'ın bu asra bakan bir harikası olan ve Kur'an'ın mucize oluşunu bu cihetiyle de nazara veren tevafuklu nüshalarıyla sahasında lider kuruluştur. Tevafuklu Kur'an-ı Kerim. Tevafuklu Kur'an-ı Kerim nüshası, Ahmet Hüsrev Efendi'nin ömrünün 40 yılını vererek yazdığı ve talebelerinin 10 yıl emek vererek baskıya hazırladıkları, üzerinde yarım asırlık emek olan bir eserdir. 2806 adet Allah lafzı ya alt alta aynı sahifede, ya karşılıklı sahifelerde ya da daha sonraki sahifelerde birbirine denk gelmekle Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu aklı gözüne inenlere de göstermektedir. Ayrıca Ahmet Hüsrev Efendi'nin hattıyla yazılan ve Hayrat Neşriyat tarafından basılıp dağıtılan bu nüshalar, en kolay okunan Kur'an nüshaları olma özelliğine de sahiptir. Birimler. İstanbul Cağaloğlu'nda şubesi bulunan Hayrat Neşriyat'ın merkezi İstanbul Küçükçekmece'dedir. Aktif ve dinamik satış ve pazarlama elemanlarıyla Türkiye'nin her tarafına ulaşabilen Hayrat Neşriyat, Türkiye ve dünya çapında yapılan fuarların sürekli katılımcıları arasındadır. Hayrat.com satış sitesinden online olarak ve ayrıca telefonla satış işlemleriyle her an hizmetinizdedir. Hayrat Neşriyat, idare, muhasebe, satış ve pazarlama, Ar-Ge ve üretim bölümlerinden oluşmakta olup 200'ü aşkın personeliyle hizmet vermektedir.
Hayrat Neşriyat Matbaa Tesisleri. Hayrat Neşriyat Matbaa Tesisleri, Isparta'da 14.000 metrekarelik bir alanda kuruludur. Matbaa, 40 gram kağıttan 300 grama kadar baskı yapabilmektedir. Kaliteli ve güvenilir bir baskı için gerekli bütün donanıma sahiptir. Hayrat Neşriyat Matbaa Tesislerinde dünyanın değişik ülkelerinden özenle seçilerek alınan birinci sınıf kağıtlar, altı renkli makinelerde basılıp bakım ve kırma ünitelerine uğrarlar. Harman makinesinin ahenkli hareketlerinden geçerek dikiş ve kurutma bölümlerini ziyaret ederler. Yaldızdan geçtikten sonra kendisine kuruma fırsatı tanıyan orijinal bir gezintiye çıkarlar. Bu arada hazırlanan ve kesme, kapaklama, yaldız ve frekans makinelerinden geçerek selefonlama, dikiş işlemlerini tamamlayarak son hali kazanan kapaklarla buluşurlar. Ve nihayet paketleme bölümüne ulaşırlar. Hayrat Neşriyat matbaasına giren ve Ahmet Hüsrev hattıyla birleşen bu kağıtlar artık birer Mushaf-ı Şerif olarak işinde uzman ekiplerle bizlerin dünyasına taşınırlar. Matbaa çalışanları, Kur'an'a hürmeti önceleyen, kardeşlik duygusu içerisinde takım ruhunu yakalamış ve işinde meleke sahibi olmuş bir ekipten oluşmaktadır. Çalışma saatleri içinde abdestli olmaya dikkat edilmektedir. Bu matbaada çalışmak, Kur'an'a hizmet etmenin diğer adı olduğundan, Kur'an'a karşı azami hürmet ve hassasiyet gösterilmekte ve gerekli tedbirler alınmaktadır. Hayrat Neşriyat'ın ürün yelpazesi. Kur'an-ı Kerim öncelikli basım ve dağıtım yapan Hayrat Neşriyat, küçük ve büyük cep boy, çanta boy, hafız boy, orta boy, rahle boy, cami ve büyük cami boy Kur'an-ı Kerimler olmak üzere 8 boyda 62 çeşit ürünle hizmet vermektedir.
Basılan mushafların hattının okunuşu kolay olup, tevafukların görünmesi noktasında Allah ve Rab lafızları ve aynı kökten gelen kelimeler renklidir. Çocuklara hitap eden Benim Kur'an'ım ve okuma kolaylığı açısından büyük ebat arayanlar için büyük boy cami Kur'anlarımız mevcuttur. 14 farklı boyda Kur'an-ı Kerim muhtasar meal çalışması bulunmaktadır. Meallere dipnot olarak Risale-i Nur'dan yapılan iktibaslar istifadeye medar olmakla beraber, Osmanlıca meal ve özel durumlarda okunmak amaçlı hazırlanmış metinsiz meal dikkat çekmektedir. Ayrıca Arapça kelimelerin anlamlarını fark etmek isteyenlerin ihtiyacını karşılamak için kelime mealli Kur'an-ı Kerim hazırlanmıştır. Normal, tecvidli ve çocuklara özel hazırlanmış elifbalar, Yasin-i Şerif, Amme cüzleri ve 30 cüz Kur'an-ı Kerimler, başta Cevşen-i Kebir olmakla beraber tesbihat ve hac umre duaları da bu alandaki ihtiyacı karşılamaktadır. İshak Danış Hoca'nın tilavetiyle hazırlanan hatim DVD'si, Amme cüzü, seçme sureler, aşırlar ve çocuklar için hazırlanan interaktif CD'ler, elif-ba VCD'leri her zaman Kur'an'la beraber olabilmemize imkan sağlamaktadır. Dağıtımı yapılan eserler. Kur'an-ı Kerim'in en önemli tefsirlerinden olan Risale-i Nur Külliyatı'nın Osmanlıca tıpkı basım, mukayeseli ve Arapça eserleri geniş bir heyet tarafından çalışılarak hazırlanmış ve Hayrat Neşriyat aracılığıyla hizmete sunulmuştur. 6 ayrı boyda basılan eserlerin ayrıca küçük boy risaleler halinde basılmış olanları da vardır. İsteyenler CD ortamında dinleme imkanına da sahip olabilmektedirler. Osmanlıca öğrenmek isteyenler için Osmanlıca imla müfredatı, yazısını geliştirmek isteyenler için güzel yazı alıştırmaları, çocuklar için tatil kitapları ve ayrıca fikri ve edebi kitaplar, kültürel dünyamızın birer zenginliği olarak Hayrat Neşriyat'ın dağıtım alanı içerisine dahil olmaktadırlar. İrfan Mektebi ve Dıpen dergileri de Hayrat Neşriyat aracılığıyla sürekli olarak dünyamıza gelmekte ve istifadeye medar olmaktadır. Netice olarak, kurulduğu günden beri Kur'an'a ve sizlere layık olmaya çalışan Hayrat Neşriyat, görev ve sorumluluk bilinciyle ilk günkü kararlılığıyla hizmetine devam etmekte, Kur'an'ı ve hakikatlerini tüm insanlığa ulaştırmaya gayret göstermektedir.